İtalyanlar genel seçimlerin ikinci ve son gününde sandık başına gitti. Ülkenin başbakanının saatler içinde belli olması bekleniyor. Her ne kadar partiler haftalardır seçim kampanyası yürütüyor olsa da İtalyanların büyük bölümü ekonomik kriz nedeniyle tüm politikacılara tepkili. Dahası ülkede geleceğe dair büyük bir umutsuzluk havası da hakim.
İtalya sokaklarında bugün en önemli sohbet konusu politikaydı. Zira bugün genel seçimlerin ikinci ve son günüydü. Oy verme oranının hayli yüksek olması bekleniyor. Ekonomik durgunluk ve yüksek işsizlik oranları nedeniyle İtalyanlar bir şeylerin değişeceğinden çok umutlu değil. Roma'nın merkezinde bir aile tarafından işletilen bu restoranın sahibi tüm İtalyanların politikacılarla ilgili hayal kırıklığı içinde olduğunu söylüyor.
La richiesta, la speranza più che altro, perché ormai noi italiani siamo abituati a sperare.
Bugüne kadar birçok vaatte bulundular. Bu vaatler verildi ama yerine getirilmedi. Oyuna sıfırdan başlamak zorundayız.
İtalyanların önemli bir bölümü hiçbir adayın söyleminin kendilerini ikna edemediğini belirtiyor.
Mario Monti'yi beğeniyorum ama gençler için hiçbir şey yapmadı. Oğlum iş bulmak için yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Yetenekli gençlerimizin hepsini kaybediyoruz. Oy vermek istemedim.
Milyonlarca İtalyanın kime oy vereceğine son anda karar verdiği düşünülüyor. Bu durumda seçim sonuçları hakkında tahmin yürütmeyi son ana kadar zorlaştırdı. İtalyanlar için gelecek belirsizliklerle dolu. Kime oy verirse versin, seçmenlerin büyük bölümü ekonomik kriz nedeniyle tüm politikacılara tepkili. Dolayısıyla hangi parti ipi göğüslerse göğüslesin, sonuçta gerçek bir zafer havası esmeyecek gibi görünüyor. Ülkenin geleceği sadece İtalyanları kaygılandırmıyor. Uluslararası piyasalar ve Euro bölgesi ülkeleri de İtalya ile ilgili endişeli bir bekleyişte. Bazı uzmanlara göre ise İtalya için panik yapacak bir durum yok.
Mali durumda denge sağladık, tehlikede değiliz. Bununla birlikte yüksek işsizlik, sıfır büyüme, sıfır üretkenlik ortadan kaybolmayacak. Bu yüzden kamu borcumuz orta vadede sürdürülebilir değil.
İtalyan seçimlerinin kesin sonuçları saatler içinde belli olacak. Ama İtalyanların kimi kazanacağından daha fazla merak ettiği ise yeni hükümetin ülkeyi ekonomik krizden çıkarmak için hangi adımlar atacağı.